Selamun aleyküm dostlar. Herkes için her şeyin yolunda gittiği güzel bir gün diliyorum. Akşam üzeri tavuklarımızı kapatacağız. Çünkü tavuklarımız aslında bugün salınmaması gerekiyordu ama annem bu soğuk havayı detayını atlamış, güneşli diye salmış. İnşallah bize verim düşüklüğü olarak geri dönmez. Şöyle yavaştan biraz hızlıca da kapatayım. Çünkü güneş gitti. Soğuk hava verim düşüklüğüne neden olur, bunu her zaman bilirsiniz. Böyle hem video çekmek istedim hem de kapatayım istedim. Çünkü ister istemez bir iki kaybımız oldu. Ben de korktum açıkçası geldiğimde böyle görünce salık olmamalar lazım. Bugünlerde Antalya'da don olayları var. Kümes. Ligorin ve rohmanlarımız. Hem tavukları kapatacağız hem son kalan üç beş yumurta varsa onları alırız. Onun haricinde ise onun haricinde hayvanlarımıza yemleme yapacağız. Cumartesi günü dökmüştüm yemlerini. Bugün ne günlerden? Çarşamba. Çarşamba günü tekrar dökeceğim. Yine fazla iş kesmediler. <laughs> Çabucak girdiler. Hadi kızım sen de. Bak işte bir tane kalmış. Onu gelince tutacağım artık.
Karanlık olmadan astroloplarımızı yumurtalarını toplamak istiyorum. Astrolop kümesimize girdik. Rüzgar da biraz kümesi hırpalamış. Zaten bunları hafta sonu taşıyacağım buradan. Biliyorsunuz verimlerinde biraz sorun var. Annem. Gündüzden annem biraz yumurtalarını almış bunları. Gece Allah muhafaza burada buzlamasın. Dört tane yumurta. Zaten on dört on beş tane yapıyorlar soğukta. otuz tavuktan yüzde elli verimdeyiz şu anda astroloplarda. Ama bunlar için tabii ki çalışmalarım var. Hızlandırdım. Güzel gelişmeler olacak bunlarla ilgili. Astrolop kümesinden hızlıca geldim. Burada kalan bir şey varsa toplayalım. Evet, burada da akşam üzerine bu kadar yumurta kalmış. Şşş, tavuğumuzu rahat bırak. Bu da Nisan'da çıkan horozlardan. Tinted.
Evet. Birazdan yemleme işlemini yapacağız. Keşke salınmasaydı. Şu anda kümes on derece. Kapı da açılınca ister istemez sıkıntı oluyor yani. on beşin üzerinde olması lazım en kötü şartlarda. Umarım bize zararı olmaz. Horozumuz. Hep birlikte yemleme işlemine geçebiliriz arkadaşlar. Da çok fazla hemen civcivleri üşütmeden iki gün önce çıkımını aldığımız civcivlerimiz tamamını sahiplendirdim. Ee, yeni sahibi yem ücretini önden gönderdi. Önümüzdeki pazartesi günü teslim alacak. üç beş gün bakıver dedi. Biz de tamam dedik. altmış beş civarı civcivlerimiz. Belki yetmiştir, son sayıyı saymadım. Yani direkt toplu olarak verdik. Benden korktukları için böyle bir anda yüklendiler. Şimdi hemen kapatayım ben, bunlar üşümesinler. Hızlı bir şekilde yemleme işlemini yaptım. Daha bir tripod almayı düşünüyorum. Kamerayı sabitleyemediğim için hızlı hızlı kendim döküverdim. Şöyle doldurdum yemlikleri. Tavukların bir kısmı da tünedi zaten o sırada, bir kısmı saldırdı. Ee, dediğim gibi cumartesi günü dökmüştüm. üç çuval. Bugün de hemen hemen dibine gelmişler. Folluklara tüneme işlemini yapanlar var. Yani bir şeyi yapıyoruz, diğer taraftan patlak veriyor. Sinir bozucu bir şey. Yani tüneye azalttığıma pişman oldum. Şimdi tüneye alışmışlar demek ki. Yani dönüp dolaş bize yine iş oluyor. Yani bunlar buraya alıştı mı işimiz zor. Yumurta yine pis çıkacak demektir. Sıcacık tünemişler. Bugün yine soğuk dediğim gibi.
Tavuklarımız çoğu uyku vaziyetini almış. Mesela bunları buradan ayıramıyorum. Hep burada tünüyorlar. Kümesin önceki düzeninde de burada tünüyorlardı. Şimdi de burada tünüyorlar. Genel itibariyle dediğim gibi kümes ısısı şu anda bir tık daha yüksek olması gerekiyor. O da kapı açık olduğu için az önce içerideki o ısı gitmiş. Bakalım bize verim olarak bir kayıp olmaz inşallah. O düşüncedeyim. Ligorin ve Lohman kümesimizden şimdilik veda zamanı. Hızlıca tavuklarımızı kapadık. Son üç beş kalan yumurtayı aldık. Herkese hayırlı, huzurlu günler dilerim. Kalın sağlıcakla.